Merhabalar sevgili arkadaşlar, çalışma zamanındayız. Hoş geldiniz. Ben Deniz Serpil Hoca. Bugün yirminci yüzyıl felsefesine bir giriş yapalım istiyorum. Planlarıma göre iki video şeklinde yapmayı düşünüyorum ama konunun akışına göre yine e, hani kopukluk olmaması adına yine bir kararlaştırırız. Şimdi yirminci yüzyıl felsefesine baktığımız zaman aslında yirminci yüzyıl felsefe açısından e, nasıl bir ortamdı diye değerlendirdiğimizde e, şöyle diyebiliriz. E, mantık çalışmalarına, işte bilim felsefesine, e, sonra çeşitli ideolojilerin, fikirlerin çatıştığı, önem verildiği, metafiziğe karşıt olan eğilimlerin e, ağırlık olarak üzerine durulduğu, deneyle gerçekliğin bilinebileceğini savunan pozitivizm e, etkili olduğu bir çağdır diyebiliriz. Şimdi yirminci yüzyılda felsefe nasıl ortaya çıktı diye baktığımızda ise hani sosyal ve kültürel alanlardaki değişimler vardı. Mesela işte neler yaşadık? Birinci ve İkinci Dünya Savaşları'nın yaşandığı gerilimler vardı. Yine işte faşist, e, totaliter, sosyalist devletlerin e, doğuşu ve yıkılışları vardı. E, nitekim soykırımlar, işte sömürgecilik, nükleer silahlar e, gibi gibi şeyler, olumsuz olaylar vardı. Hani teknolojinin hızlı bir şekilde ilerlemesi, küreselleşme, bu ortamda, böyle bir e, alanda yaşadığımız bu olumsuz olaylara çözüm bulmak için aslında filozoflar çalışmaktaydı diyebiliriz. Şimdi on sekiz on dokuzuncu yüzyıl felsefesi yirminci yüzyıl felsefesine olan etkisi var. Yani aydınlanma filozoflarının düşüncelerinde yatıyor bu olaylar ve bu kadar korku ve umutsuzluk çağı olarak gördüğümüzde şimdi on sekizinci yüzyılda felsefede bilimin etkisi altında kaldıkça kesin bilgi aranmaya başlanıyor. Fizikti, matematikti gibi bu alanlarda ilerlemeler oluyor diyebiliyorduk. Şimdi bu çağda Descartes e, bilginin kaynağı diyordu. Akıllı söylüyordu, değil mi? Bilginin kaynağı akıl diyordu. John Locke da e, Kant'ın tam tersi e, deneyimle bilgi edinilir şeklinde söylüyordu. Hani John Locke'la bilgi doğuştan değil yaşantılarla, deneyim yoluyla, işte tabula rasa'yı hatırlıyoruz. Boş bir levha kavramıyla izah ediyordu arkadaşlar ve Kant da akıl ve deneyim şeklinde, yani e, her ikisini sentezleyerek bilgi ve varlık üzerine yoğunlaşmıştır diyebiliriz. Şimdi bunlar savunulurken e, pozitivizm ortaya çıkmaya başlıyor artık ve on dokuzuncu yüzyıla doğru da bununla birlikte bilimsel yöntemle işte bir şeylerin bilinebileceği düşünüyor ve e, deneycilik anlayışı ortaya çıkmaya başlıyor sevgili arkadaşlar. Nasıl diyeyim? İşte Comte pozitivizm savunucusuydu. E, Comte, Simon gibi e, felsefecilerimizi söyleyebiliriz. Burada e, olgu dışında gerçeklik yok diyordu hani pozitivizmde Comte ve deneye dayalı bilimsel bilgi e, gerçektir söyleye, söylüyordu bizlere.
Şimdi yirminci yüzyıla doğru yirminci yüzyıla doğru e, geldiğimizde de felsefenin etkisine baktığımızda aslında e, Marx'a karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Çünkü insan e, doğaya ne kadar yabancılaşırsa o kadar toplumsallaşır. Ne kadar da toplumsallaşırsa o kadar kendine yabancılaşır diyor tarihsel materyalizm sözünde sevgili arkadaşlar. Şimdi aslında baktığımız zaman on sekiz on dokuzuncu yüzyıl felsefesi tartışmaları yirminci yüzyıl felsefesinde mantıkçı pozitivizm, işte diyalektik materyalizm ve varoluşçuluk felsefelerinin ortaya çıkmasında etkilidir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. on yedinci on sekizinci yüzyılda Descartes, Locke, Kant'ı, on dokuzuncu yüzyılda da Hegel'i, Comte'u ön plana çıkartıyoruz ve yirminci yüzyıla doğru da işte Marx, Kierkegaard, özellikle diyalektik materyalizm, varoluşçuluk, işte mantıkçı pozitivizm akımları ile öne çıkar diyebiliriz aslında. Şimdi baktığımızda yirminci yüzyıl felsefesinin özelliklerine bir değinelim istiyorum sevgili arkadaşlar. Neymiş yirminci yüzyıl felsefesinde öne çıkan bazı özellikler? Şimdi felsefelerin problemlerine yeni açıklamalar getirilen bir dönemdir diyebiliriz. İşte felsefede uzmanlaşmalar yaşanıyor, uzmanlanma, uzmanların olduğu bir dönemdir. İşte felsefenin e, nasıl diyelim daha derinlemesine incelendiği bir dönemdir. Özellikle de hani kadın filozofların arttığı, işte feminizm akımının ortaya çıktığı çağdır. Yine felsefenin yeni yöntemler kazandığı bir dönemdir. Yeni ana akımların oluştuğu. İşte sembolik mantık çalışmalarının yoğunlaştığı bir dönemdir. Dilsel analizlerin yapıldığı, dil ve düşünce arasındaki ilişkilerin incelendiği, bu tip kuramların geliştirildiği, ilerletildiği bir dönemdir. Yine bilim üzerine yapılan çalışmalar sonucunda bilim felsefesi alanının kurulduğu bir dönemdir. Burada bilim felsefesinin aslında popüler olduğu da diyebiliriz. Yani ortaya çıktığı dönemdir de diyebiliriz. Gene felsefe tarihinin en fazla yayın çıkardığı ve giderek çoğaldığı, yayınlandığı dönemdir ve üniversiteler aracılığıyla işte dünyanın dört bir yanına her yerinde yapıldığı felsefi eserler artmıştır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi e, özelliklerinden sonra da akımlarına bir göz atalım istiyorum. Şimdi yirminci yüzyıl felsefesinin temel problemleri ve akımları dediğimizde bunları tek tek e, açıklayacağız sevgili arkadaşlar sırayla. Şimdi bir bakalım genel olarak gerçeklik görünüş sorunu, fenomenoloji diyoruz. Husserl aklımıza gelebilir burada. İşte yorum sorunu, hermeneutik, Dilthey'den bahsedeceğiz. Ondan sonra varoluş, öz sorunu, varoluşçuluk, Kierkegaard aklımıza gelebilir. Değişim sorunu, diyalektik materyalizm dediğimizde e, Temsilcilerimiz Marx ve Engels diyebiliriz. Metafizik, bilgi sorunu, mantıkçı pozitivizm dediğimizde ise Schlick, Moritz diyeceğiz. Varlık sorunu yeni ontolojide de Hartmann, Hertmann, Hirtmann, nasıl artık hani aklınıza kalırsa öyle okuyun sevgili arkadaşlar, çok takılmayın. Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Heh, filozoflarımıza da bir değerlendirelim. yirminci yüzyılda hangi filozoflarımız varmış diye baktığımızda Husserl, Bergson, Whitehead, Russell, Cassirer, Hartmann, Wittgenstein, Heidegger, Carnap ve Moore'u söyleyebilirken bin dokuz yüz yıllarda, bin dokuz yüzlü yıllarda ise Gadamer, Popper, Ayn Rand, Sartre, Ayer, Camus, Hume ve Habermas'ı söyleyebiliriz. Şimdi hemen gelelim. İlk ne varmış? Gerçeklik, görünüş sorunu, fenomenoloji, Husserl sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle ortalayalım. Evet. Şimdi buraya baktığımız zaman gerçeklik, görünüş sorununda e, Immanuel Kant ve Comte'un, yani kritisizm, pozitivizm e, görüşleri sonucu ortaya çıkmış bir tartışma şeklinde söyleyebiliyoruz. Kant'a göre hani numenler ve fenomenler dünyası vardı. Neydi numenler? Bilinemezdi, değil mi? İşte bilinemeyen e, bir alan olarak metafizik kapılarını kapatıyor. Tıpkı hani Comte'daki gibi, tamam mı? Fakat yirminci yüzyılda da Husserl fenomenoloji ile bu kapıları tekrar açıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi fenomenlerin bilgisine ulaşmak diyoruz fenomenolojiye. Tamam mı? Görünüş, görüngü bilimi diyebiliriz. Alman düşünürümüz Edmund Husserl'le beraber. Fenomenoloji deyince nesnenin nasıl göründüğünü ele alan felsefe akımıdır, tamam mı? Yani e, gerçek olan görünüşler değil de özlerdir diyecek bize. Öz, e, bilinç yani sezgiyle kavrayabiliriz diyeceğiz. Öze ulaşmak içinse daha önce edinmiş olduğumuz bilgilerden, işte e, varlığa verilen değerlerden, özelliklerden, ön yargılardan uzak durmak, tamam mı? E, yani aslında bunlardan uzak durarak arındırılması gerektiğini göreceğiz ve bu yönteme de biz parantez alma diyeceğiz. Parantez almak, e, parantezi alırsam eğer varlıkların özüne ulaşabilirim, tamam mı? Mesela ne diyelim, kitap. E, işte kitabın şeklini, ebatını, e, ne diyelim rengini kenara koyarsam, tamam mı? Bunlardan arındırırsam ben onun özüne ulaşmış olacağım. Kitabın özünü ancak bu şekilde bulabilirim diyeceğim sevgili arkadaşlar. Şimdi paranteze alma yönteminde üç tane e, başlık e, var diyebiliriz. Yani e, nasıl diyelim, üç tane paranteze almadan söz edelim. Tarihle ilgili, varoluşla ilgili ve e, idealarla ilgili, idelerle ilgili paranteze alma diyeceğim. Şimdi tarihle ilgili paranteze almada toplumsal yaşantıların oluşturduğu e, görüşlerden uzak durmak. Yani günlük yaşam, ön yargı ve din, tarih gibi görüşlerden uzak durmak dedim. Varoluşla ilgili parantez alma, işte nesnelerin var olup olmadıklarına yönelik şüpheden uzak duracağım. İdelerle dediğim zaman da e, ne diyelim, renk ve şekil gibi bu tip özelliklerinden arındırmaya çalışacağız, tamam mı? Bunlar nesnelerde bulunan bilincin nesne olmayan şeyleri dışarıda bırakmak diye söyleyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı? Fenomenoloji, Edmund Husserl Alman düşünürümüz. Ne dedik fenomenolojiye? Nesnenin nasıl göründüğünü ele alan felsefi akımdır, tamam mı? Gerçek olan görünüşleri değil de özlerine inmekti. Öze inmeyi nasıl yapıyorduk? Paranteze almak yöntemiyle, değil mi? Yani ulaşmak istediğimiz e, özse eğer onunla ilgili e, önceden edinilmiş bilgilerden, işte ön yargılardan, e, ona ait verilen değerlerden uzak durmak şeklinde olacaktı. Paranteze almak yöntemi de bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim bakalım diğer konumuza, yorum sorunu hermeneutik. Dilthey ve Gadamer bizim temsilcilerimiz olacak sevgili arkadaşlar. Yorum sorunu hermeneutik dediğimiz zaman. Şimdi yorum sorunu dediğimiz zaman aslında insanın söz ve e, eylemlerinin oluşturduğu işte yapı, ürün diyebiliriz. Doğa ve tinsel ayrımını yapar, tamam mı? Anlama, yorumlama öğretisi diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi e, hermeneutik yorum sorunu, yorumsamacılık dediğimizde e, Dilthey ve Gadamer temsilcileri aklımıza gelecek arkadaşlar. Hermeneutik, insanın söz ve eylemlerinin oluşturduğu ürün ve yapıların anlamına yönelik yorumlama dedik. Şimdi Dilthey hermeneutiği e, yöntem olarak görüyor, tamam mı? Şimdi doğa bilimleri ve tinsel bilimler ayrımı yapıyor. Tinsel ne? Kültür bilimleri, yani insan bilimleri diyebiliyoruz. Bunun ayrımını yapıyor ve tarih bilimini nesnelleştirmek istiyor. Tamam mı? Hangi dönemi anlamak istiyorsak eğer o dönemin yapısının işte dile yüklediği anlamlarına bakmalıyız diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi e, Dilthey'den sonra Gadamer'e geçelim. Gadamer'de şöyle diyelim, hermeneutik ona göre bir yöntem değil, bir hakikat arayışı, tamam mı? İnsanın insanı e, işte sonra da kendini anlayabilmesi için hermeneutik gereklidir diyor Gadamer sevgili arkadaşlar. Şimdi ona göre aslında e, Gadamer'de felsefenin görevi varoluşumuzu yorumlamak, e, yaşamlarımızı ve kendimizi anlama sürecimizi tarihle söyleşi yapmaya benzetmek, tamam mı? Şimdi ufukların kaynaşması, Gadamer'in fikrinde ufukların kaynaşması teorisi var. Tarihsel bilincin ufkunda geçmiş ve şimdinin kaynaşmasıdır sevgili arkadaşlar. Şimdi Bir metni yorumsal döngüye baktığımızda e, parçanın anlamı bütünde, bütünün anlamı da parçada ifade bulur şeklinde söyleyebiliriz. Tamam mı? Mesela metni anlamak için metni parçasına, metnin parçasını anlamak için de metnin bütününe bakmalıyız. Bu şekilde bir döngü. Tamam mı arkadaşlar? Yorumsal döngüde parçanın anlamı bütünde, bütünün anlamı da parçada. Hani matematikte küme şekli çizerdik ya, onun gibi düşünelim, tamam mı? Metnin parçasını anlamak için, yani parçanın anlamı bütünde, bütünün anlamı da parçada ifadesi şeklinde söyleyeceğiz. Kutsal metinlerde başlayan, yani dinde başlayan hermeneutik kendisini hukukta, felsefede, edebiyatta da gösterir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Ben şimdi şuraya bir çizeyim, ben aklımda kalacak yoksa size göstermezsem eğer. Şimdi şöyle bir daire çizdik, buna metin dedik. Ortasına da şöyle tekrardan bir daire çizelim ve metin parçası diyelim buna da, tamam mı? Metnin parçası diyelim. Tamam, ne dedik? Metni anlayabilmek için metnin parçasına bakıyoruz. Metnin parçasını anlamak için ise metnin bütününe bakıyoruz, tamam mı? Bu böyle bir döngü, böyle bir yorumlama sevgili arkadaşlar. Şimdi Gadamer'den soru gelebiliyor. Buna biraz odaklanalım. Kısa ve öz bir şekilde de ben size tekrardan bir geçeyim. Şimdi ona göre aslında hermeneutik hakikatlerin arayışı, hakikat arayışı yani e, diye şeklinde tanımlayabiliriz. Şimdi ufukların kaynaşması teorisi var dedik. E, metnin kendisiyle metni yorumlayan kişi, metne yönelen kişi arasında bir kaynaşma, yakınlaşma oluyor. Bu çağı bırakıp da orta çağa, işte ilk çağa gidemeyiz bildiğimiz gibi. E bizi biz yapan da şu an içinde bulunduğumuz, sahip olduğumuz ufuklardır arkadaşlar. İşte ön yargılarda, e, ön yargılarla okuduğumuz metni anlamada bize yardımcı ol- <coughs> oluyor. <coughs> Özür dilerim. Kılavuzluk ediyor ve ancak içinde bulunduğumuz bu zamanı kendi zamanımızın ufkuyla, tarihsel ufku anlayabiliriz. Tamam mı? Yani tarihsel bir olayı anlamanın şartı diyebiliyoruz buna. Gadamer'e göre e, her yorumlama anlama farklıdır. Yani eksik kalıyor, tamam mı? Yani yaklaşık bir yorum vardır. Kesin net bir yorum yoktur sevgili arkadaşlar. Gadamer'i de bu şekilde yorumlayalım. Geçelim diğer akımımıza, varoluşçuluk ve varoluş öz sorunu arkadaşlar. Bunu da bitirdikten sonra ikinci videoya diğer akımları bırakalım. Şimdi varoluşçuluk, varoluş öz sorunu dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar, Baktığımız zaman aslında on beşinci yüzyılda başlayan ve on sekiz on dokuzuncu yüzyıl felsefelerinde hızlanan bilimsel düşünme tarzıdır diyebiliriz. Varoluşçuluk, varoluş öz sorununda. Varoluşçuluk nedir? Önce özümüz mü var ya da yoksa, e, varoluş mu var? Bu yaklaşımda önce var oluruz, sonra kendi özümüzü oluştururuz sevgili arkadaşlar, tamam mı? Kendi kaderimizi kendi eylemlerimizle tayin ediyoruz ve seçimlerimizle kendimizi biz var ederiz. Varoluşçuluk dediğimizde insanın kendi değerlerini kendisinin oluşturabileceği, geleceğini kendisinin kurabileceğini savunur bu felsefe akımı, tamam mı? Başlıca temsilcilerine baktığımız zaman Kierkegaard, Albert Camus, Simone de Beauvoir, Martin Heidegger, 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 Kafka, Jasper, Jean-Paul Sartre diyebiliriz. Şimdi Sartre'ye baktığımız zaman arkadaşlar burada, e, aslında o düşüncesinde insan özgürlüğünün, e, ortasına bırakılmış ve özgürlüğe mahkum bir varlıktır diyor, tamam mı? Ona göre de varoluş özden önce geliyor. Önce var oluyoruz, sonra kendi özümüzü kendimiz oluşturuyoruz. Yani insan kendisini nasıl, e, düşünüyorsa, tasarlıyorsa öyle olur, tamam mı? Ve bu devamlı devam eder. İnsan dışındaki varlıklar kendine varlık iken insan kendisi için varlıktır diyor Sartre sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Burada öbür temsilcimize geçelim. Şöyle diyelim. Jasper'a baktığımız zaman Jasper özgürlük ile varoluş aynı şeydir diyor sevgili arkadaşlar. Jasper'da varoluşumuzu sağlayan temel neden özgürlüğümüzdür diyor. Ee, modern dünyanın düşünce yapısıyla materyalist, idealist felsefenin varlığı açıklama konusunda yetersiz kalıyor ve bilimlerin insanın varoluşunu açıklayamayacağını, felsefenin de insanın öznel varlığını, varoluşunu açıklayabileceğini söylüyor bize sevgili dostlar. Kierkegaard burada, e, Hegel felsefesini eleştirmek ve varoluşçuluğun temellerini atar diyebiliriz. Modern anlamda varoluş terimini ilk kez kullanmıştır dedik ve bireyler için en yüksek, iyi hayatını adayabileceği ve onunla birlikte ölebileceği kendi doğrusunu arayıp bulmaktan geçer, tamam mı? Umutsuz yaşamda sığınılacak yer Tanrı ve dini görüyor Kierkegaard sevgili arkadaşlar.
Yani şimdi e, özet geçelim. Nietzsche'den de bahsedeyim bir. Nietzsche'de arkadaşlar işte e, tüm ahlak sistemlerine, var olan tüm ahlak sistemlerine karşı çıkıyor ve geleneksel ahlakın dışında da yeni ahlak sistemi kurmaya çalışır diyebiliriz. Şimdi aslında özetle varoluşçuluk insanı var eden kendi eylemleridir diyor, tamam mı? İnsan kendi varlığını, kendi değerlerini kendi oluşturur. Değişmez bir doğası yoktur. Tamam mı? İnsanın varoluşu e, özünden önce gelir arkadaşlar. Evrende eylemlerin yaratıcısı olan e, biricik varlıktır diyebiliriz. Varoluşçuluk, varoluş öz sorunu sevgili arkadaşlar, tamam mı? Önce ne dedik? Var oluruz, sonra kendi özümüzü oluştururuz arkadaşlar. Şimdi videomuzu burada bitirelim. Diğer akıma geçmeyelim. Kopukluk yaşanmaması adına sevgili arkadaşlar. Aklınıza takılan e, kalan sorular ya da konular varsa lütfen yorumlara yazın. Tekrardan daha e, kısa ya da anlaşılır şekilde anlatmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. E, çok sağlıklı, çok mutlu ve çok başarılı kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.